YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bize çok sorduğunuz bir soru üzerine gene sohbet ediyor olacağız. Bu konu hakkında bilgi veriyor olacağım. Öncelikle kendimden bahsedeyim. İsmim Hatice Açarı, bir yüksek biyolog ve aynı zamanda da Herbalife beslenme koçuyum. Şimdi genellikle bize şöyle sorular geliyor. Gördüğünüz gibi burada da böyle shake'lerimizin ve çaylarımızın farklı aromalarını koydum. Arayan işte danışan adaylarımız, danışanlarımız böyle konuşuyoruz. Yine evet ürünlerimizin hepsi bir beslenme ürünü ama yaygın olarak insanların tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de fazla kilo problemi olduğu için genelde kilo vermek için tüketiliyor ürünlerimiz. Ama ürünlerimiz kilo verme ürünü değil. Bunu tekrar buradan belirtelim. Ürünlerimiz beslenme ürünleri. Kişilerin uygulayacakları programa göre değişiyor. Yani kilo vermek, kilo almak ya da sağlıklı, dengeli beslenmek isteyen kişilerin yaşam koçlarınız size ona uygun, hani hedefiniz neyse size ona uygun bir program belirliyorlar. Bu noktada genelde kilo vermek için gelen danışanlarımızın, danışan adaylarımızın bize sürekli sorduğu bir soru var. İşte ben zayıflama çayınızı alacağım, kilo vermek istiyorum. İşte ya da hani shake çay alacağım, hangi paketiniz? Bunun yanı sıra bir de aroma var. Şimdi soruyorum, diyorum ki shake'imizin 4 tane aroması var şu an Türkiye'de olan. Yurt dışında daha farklı aromalarımız da var. Çok daha çeşitli aromalar da var. Yavaş yavaş Türkiye'ye o aromalar da giriyor. Normalde 3 aroma vardı. Bu sene hani fındık, çikolata, vanilya vardı. Sürekli Herbalife ürünü tüketenler çok iyi biliyordur, takip edenler. Bu 2020 yılı içerisinde bir de beyaz çikolata ve ahududulu aromalı bir shake'imiz girdi ve onun da inanılmaz bir lezzeti, tadı var. Kesinlikle tavsiye ederim denemediyseniz. Şimdi diyor ki en iyi hangisi kilo verdiriyorsa onu alayım. Şimdi aromalar var. Kişiden şöyle hani hangisini istersin? Çikolatalı, vanilyalı, fındıklı işte ya da ahududulu soruyorum. Hangisi daha çok kilo verdiriyor? Ben aynen böyle kalıyorum onların karşısında. Yani aromaların şöyle hani çayımızda da işte klasik var, limonlu, ahududulu ve şeftalili var. Ve ben şu anda böyle mis gibi Şeftali aromalı içiyorum. Bir de sıcak suyla hazırladığım için de <laughs> buram buram şu an bana kokusu geliyor. Mesela çayda da soruyorum. Hani hangi aromayı istersiniz? Hangisi daha fazla kilo verdiriyor? O kadar odaklanmışız ki kilo verme noktasına. Evet, herkes fit görünmek ister. Bu yani sağlıklı olmanın yanında insan aynada baktığında tabii ki kendini daha fit görmek ister, giydiği kıyafeti yakıştırmak ister. Ama şöyle bir şey yok. Yani aromalara göre kilo vermenin değiştiği bir durum yok. Örnek verelim hemen hemen. Bakıyoruz. Şimdi elimde bir şeftalili bir de limonlu çayımız var. Özür diliyorum. Ahududulu çayım var. Ne yazıyor? Çay ve bitki ekstreli aromalı içecek tozu. Üstünde zaten kilo vermeyle alakalı bir şey yazmıyor ki. Yani bunun kilo vermeye olan katkısı şu içindeki bitkiler, içinde hani kullanılan yeşil çay, siyah çay, onun yanı sıra da işte aldığınızda üstünde okuyacaksınız bir takım bitkilerimiz var. Bunların ödem attırıcı, hani bitkilerin içindeki etken maddelerin belli bir beslenme programında dengeli beslenme, yeterli sıvı tüketimi ve hatta buna da ekleyebilirsiniz. Aktiviteyi eklediğinizde size faydası olan, hani kilo vermeye programında destekleyen ürünler. Yoksa bu çayı alıp da tek başına kilo vermenizi sağlayacak, bununla ilgili bir şey yazmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim shake'lere. Çünkü niye shake'le çayın bu konuda bir video çekme ihtiyacı duydum? Çünkü bana çok geliyor. Yani direkt aroma sorduğumda hangisi daha çok kilo verdiriyor? Yani şöyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yapmayın zaten. Sevmediğiniz bir şeyi, tadını sevmeyeceğiniz bir şeyi sırf ondan fayda göreceğiz diye. Ya yeri geliyor doktorun verdiği ilacı bile içemiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? İlacı içemeyince doktora gidiyorsunuz, diyorsunuz ki tedavi amaçlı olan kısımda bir rahatsızlığınız var, tedavi olmanız gerekiyor. Ama ilacı tüketemiyorsunuz. Belki kokusu midenizi bulandırıyor, belki içince rahatsızlık hissediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Doktora gidiyorsunuz, diyorsunuz ki işte ben bunu içemiyorum, bunun yerine başka verebileceğim bir şey var mı? Yoksa tedavi olamayacaksınız. Zorluya zorluya tedavi de olmuyor. Bunu da böyle düşünün. Yani şimdi yumurta yemeyen bir insana zorla, hele bir de alerjisinin de olduğunu düşünürsek, yani o apayrı bir boyut. Yani yumurta yemeyen bir insana yumurtadan Tiksinen bir insana zorla yumurta yedirmeye çalışırsak ne olur? Zevk alır mı o yemekten? Şimdi sağlıklı yaşamak, daha sağlıklı yaşamak, daha mutlu yaşamak derken buna ulaşmak için işkence çekmenin bir anlamı var mı? Şimdi burada benim mesela şu çikolatalı shake'im. Üstünde ne yazıyor? Öğün yerine geçen besleyici shake karışımı. Kilo kontrolü için kalorisi kısıtlanmış gıda, kilo kontrolü için öğün yerini alır ve altında da çikolata aromalı. Gelelim vanilyalıya. Bakalım farklı bir şey yazıyor mu üstünde? Öğün yerine geçen besleyici shake karışımı, kilo kontrolü için kalorisi kısıtlanmış gıda, kilo kontrolü için öğün yerini alır, vanilya aromalı. Bakın ikisinin arasında içindekilere de eğer alıp bakarsanız içindekiler anlamında da tek farkı birinde toz kakao olması, öbüründe ise vanilya aroması olması. Şimdi biri vanilyalı, biri çikolatalı. Şöyle bir şey mümkün mü? Siz çikolata sevmiyorsunuz. İnanabiliyor musunuz? Çikolata sevmeyen insanlar da var ama var yani. Yani sevmeyebilir insan. Ya da vanilya, işte bazıları da sütlü tatlıyı bile sevmez. Hani sütlü tatlı yese de içine vanilya konmasını istemez. Vanilyayı sevmeyen insanlar da var. Şimdi siz çikolata sevmeyen bir insan olduğunuzu düşünün. Kesinlikle çikolatayı sevmiyorsunuz ve kokusundan bile kaçıyorsunuz. Sırf kilo verdirecek diye bu çikolatalı shake içeceksiniz. Ben diyeceğim ki size işte çikolatalı daha iyi kilo verdiriyor. Bakıyorum. Evet, çikolatalı ile vanilyalı arasında bir fark varmış. Vanilyalı 216 kalori içeriyor. 250 mililitre yarım yağlı sütle bir porsiyon hazırlandığında çikolatalının üstünde de 217 kalori yazıyor. Tamam mı? Hani çikolata ve şeye göre o kakaodan dolayı ekstra bir kalori var demek ki. Bakın onu bile yazıyor şirket. Şimdi ne yapacağız? Kişi çikolatalı içmek istiyor ama çikolatalı 217 kalori, vanilyalı 216 kalori içeriyor. Tamam, vanilyalının kalorisi daha düşükmüş diyor ve bir kalori için, bu belki daha farklı da bir şey olabilir. Bir kalori için vanilyalıyı mı tercih edeceksiniz? Ha, demek ki vanilyalı daha iyi kilo verdiriyor. Böyle bir şey yok. Burada bunların farklı farklı aromalarının olmasının tek bir nedeni var arkadaşlar. Keyifle içebileceğiniz bir tat oluşsun. Yemekten, içmekten keyif alın diye. Ki bunlar söylediğimiz gibi hep söylüyoruz, hep de söylemeye devam edeceğiz. Bunlar beslenme ürünleri. Yani şöyle bir şey düşünün.
Ya bayanlar bunu çok, hani özellikle anne olan bayanlar bir hamilelik süreci geçiriyoruz değil mi? Hamilelik sürecinde benim ilk büyük oğluma hamile kaldığım dönemde doktor bana dedi ki hani ilk 3 ay için biliyorsunuz biraz hassas, vücutta da değişiklikler oluyor. İşte şunları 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 tüketme, seni rahatsız eder dedi. Hani bunları tüketirken dikkat et dedi. Tamam edelim. Ama dedi onun haricinde de dedi hemen hemen her şeyi yiyebilirsin. Ama dedi altını çizdi, şöyle bir ibare kullandı. İşte ne yaparız biz sağlıklı olsun diye böyle insanlara o dönemde işte hamilelere, işte emziren annelere ne deriz? İşte et ye, süt ye, balık ye, onu ye, bunu ye, şunu ye. Ya bak işte et, süt, tavuk, işte yoğurt, yumurta, bunlar tüketmen gereken sağlıklı yiyecekler. Ama dedi işte bebeğe yarayacak diye dedi. Bu dönemde çünkü mide bulantın olabilir, çünkü geçici bir dönem. Ama dedi bebeğe yarayacak diye dedi. Tiksinirsen hani aldın mesela, ben bu çayı şu an içiyorum değil mi? Bak böyle inanılmaz keyif alıyorum. Ama ben bunu bir de kokusunu sevmesem, mesela şeftali sevmeyen bir insanı düşünün. Bu şeftali aromalı içiyorum ama böyle bakın bakın şimdi. Aradaki farka bakın. Bir böyle ne kadar lezzetli, böyle keyif alarak bütün hücrelerimde hissediyorum onu tadı. Bir de şöyle düşünün. Bu ne ya? Neyse ben kilo verip bana kilo verdim. Böyle bir şey yok. Yani düşünün, hamileyken anne adayına doktor bile diyor ki tiksiniyorsan bir şeyden tüketme. Yani faydası olacak diye tiksindiğin bir şeyi tüketme. Ya olur ya, hoşunuza gitmiyordur. Yani çikolatalıyı sevmiyorsunuzdur, vanilyalı içersiniz. Normalde mesela ahududuyu seversiniz ama ahududulu şey belki hoşunuza gitmeyecektir. Onun yerine çikolatalı, vanilyalı ya da fındıklıyı tercih edeceksiniz. Farklı aromaların olması size daha fazla kilo verdirmez. Yani kilo verme programı için diyorum. Zaten bunlar kilo verme amaçlı, hani ille de kilo verme amaçlı diye de değil. Kutunun üstünde bile yazıyor. Kilo kontrolü için kilo vermek istiyorsanız 2 öğün, işte sağlıklı ve dengeli beslenmek istiyorsanız günde bir öğün shake için, diğer öğünlerinizde de sağlıklı öğün tercih edin. Ne yapıyoruz? Sevdiğimiz, en sevdiğimiz tat hangisi ise onu alıyoruz. Tabii ki yaşam koçumuzu da iyi seçiyoruz. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar, ürünlerimiz inanılmaz ürünler. Yani Herbalife Nutrition'ın shake, çayı, bütün ürünleri, ki sadece shake'imiz, çayımız yok biliyorsunuz ki diğer videolarımızı da izliyorsanız, bütün ürünleri birbirinden lezzetli beslenme ürünleri, birbirinden faydalı beslenme ürünleri.
Ama eğer bir sonuç almak istiyorsanız, yani bir hedefiniz varsa kilo almak, kilo vermek, sporcu beslenmesi vesaire gibi mutlaka ve mutlaka bir yaşam koçu, yani Herbalife distribütörüne ulaşarak ürünlerinizi temin edin ki istediğiniz sonuca hem en iyi şekilde size bir uygun program yapılsın birlikte karşılıklı yaşam tarzınıza göre, hem de maksimum faydayı sağlamış olun. Yani daha hızlı kilo verirsiniz demeyeceğim çünkü herkesin metabolizma hızı farklıdır. Herkesin hormonal durumu farklıdır. Yani şöyle bir şey yok. Bu ürün işte yani bu yaptığım program işte Ayşe'ye ayda 5 kilo verdiriyorsa Fatma da aynı programla ayda 5 kilo verecek diye bir kural yok. Çünkü Fatma farklı bir birey, farklı bir biyolojik yapı. Onun için o 5 kilo verirken öbürü 6 kilo verecektir. Değişecektir. Onun için sizin yaşam tarzınıza, metabolizmanıza, uyuyup uyanık kalma saatinize göre en uygun programı alacağınız sonuçta size yaşam koçlarınız belirleyecektir. Onun için sadece ürünlerle değil, ürünlerimiz en iyi şekilde yaşam koçlarıyla çalışıyor. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca özellikle istediğiniz konular varsa yorumlara da yazabilirsiniz ya da aşağıdaki hani sorularınız varsa da aşağıdaki iletişim bilgilerinizden, eğer herhangi bir Herbalife distribütörünüz, bir Herbalife yaşam koçunuz yoksa aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.